Bay merhabalar arkadaşlar. Çok merhabalar. Bugün karakterimle çok güzel bir tane Beri amcanın hapishanesinden kaçacağız. Bu Beri amcanın hapishanesi dünkülerden çok daha iyi bir tane hapishaneci. Bu arada çok güzel bir tane video olacak bu seferki. Bundan gerçekten çok iyi bir şekilde kaçabileceğim arkadaşlar. Bana güvenin. Şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Anam. Beri amca kostümüne girebilirsin şu anda arkadaşlar. Ama giremeyeceğim. Robux'um yok biliyorsunuz. Roblox bu oyundaki para birimi, eğer bilmeyenler varsa diye söyleyeyim hemen. Neyse. Şurayı kıralım ve burası aşırı kolay ama yani kolay olmayan derlerse burası gerçekten bir kolay. Siz buraya geçebilirsiniz, videomu izleyip ne yapacağınızı göreceksiniz. Videomu izleyin lütfen arkadaşlar. Herkes benim videomu izlesin. Lütfen hepinizin yorumuna kalp atarım eğer. Hepinizin yorumuna kalp atarım. Ana sessiz ol. Kayıtta. Ama polisler beni fark etti. Anneciğim anneciğim anneciğim. Düğmeye basmam lazım. Hemen düğmeye basmam lazım. Düğmeye basmam lazım. Beri amcanın bu hapishanesinden kaçmam gerekiyor. Duygu arkadaşlarımı çağırmış. Onlardan nasıl kaçabilirsem. Bastım bastım bastım. At gibi bir ses çıkıyor, ne olduğunu hiç anlamadım. Ama neyse hemen kaçalım şuradan. Bunlar bir sürü gibi. Bana ne düşecekler. Hemen kaç arkadaşlar, hemen kaç. Neyse ki bunları alt etmeyi başardık. Neyse ki bunları alt etmeyi başardık arkadaşlar. Bu Beri amca arkadaşları da çağırdı. Bunu daha kolay yakalamak için ama yakalayamazsın Beri amca. Ama yakalayamazsın Beri amca beni. Ben her zaman bu hapishanelerinden kaçacağım arkadaşlar Beri amcanın. Ve yorumda güzel kaçmalarıma güzel bir tane bir şey yazarsanız güzel bir şey bu videoda kaçınca, bu Beri amcanın hapishanesinden kaçınca, eğer bana güzel bir tane yorum atarsanız hepinizin yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Bir gün de belki bir arkadaşımla oynarım, sizde onunla video çekerim. Uhu. Neyse artık oynuyorum arkadaşlar. Roblox'un kayağını biliyorsunuz belki. Uhu, öyle yürüyelim. Ayakta. Aşırı kaşıyorum. Önce şu kayalı yere yatmam lazım. Kaşımıyor beni. Biraz kendimi kaşı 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 kaşı. Neyse artık kaşıdım. Bir tane duygu buldum burada. Ya da. Gardiyan. Gardiyan abi. Gardiyan beri amcanın duygu arkadaşı. Bu arkadaştan kaçmak aşırı zor çünkü en hızlı berilerden biri arkadaşlardan biri. Kaçtık neyse ki. Yani dikkatlice düşmeden gitme gerekiyor. Bu aşırı kolaydı. Acaba bu parkur en sevmediğim yer var. Acaba ilerleyen yerlerde bu kadar iyi olabileceğim mi? İyi olmam için lütfen yorumlara artık bu parkur bitsin ve asla bu parkur yaşlı yaşadı olur. İster misiniz arkadaşlar? Ve bu aşırı kolaymış. Sadece kendimi aşağıya atmam gerekiyor. Böyle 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 böyle. Yanlışlıkla kendimi aşağıya ben attım. Kendi kendime attım. Neyse arkadaşlar. Durmayalım. Gördüğünüz gibi. Yani... Ah, düştüm düştüm düştüm. Arkadaşlar düştüm yanlışlıkla. Olur böyle affedin. Neyse artık. Ah, az kalsın düşüyordum.
Abo. Burayı yenmek üzereyim arkadaşlar. Yenmek üzereyim artık. Merdiveni alıp doğru yere koymam gerekiyor. Ay, oldukça zor. Kapıya bakmak gerekiyor. Arkadaşlar aşırı zor. Sonunda ben tırmandım. Oh. Ne? Bu yere geldik. Bu yerde de babası hastane. Çok güzel. Aşırı güzel dostlar güzel. Ana hala kayıttayım. Neyse arkadaşlar. Hemen burayı geçelim. Hop bir de zıplama parkuru bu. En sevdiğim yer. Sizin Roblox'ta en sevdiğiniz parkur hangisi, yorumlara yazın arkadaşlar. Hapishane. Neyse şuradan hemen inelim ve ilk banamızı açalım. Diğer banaya gidiyorum hemen. Çok hızlıyım arkadaşlar. Çok hızlıyım ve bu hapishaneden hemencecik kaçmak istiyorum. Artık gerçek dünyaya gidince çok iyi olacak. Çünkü orada gerçek sarmalar yiyebileceğim. Hep orada kuru fasulye çekiyor veriyorlar kantinde. Artık o kuru fasulyelerden bıktım artık, bıktım. Bu hapishane kantinindeki kuru fasulyelerden bıktım artık, bıktım.
Olur artık kuru fasulye vererek annemin güzel kuru fasulyeleri ve sarmaları, her şeyini çok severim annemin ben. Siz hangi yemeği en çok sever? Hangi yemeği en çok seversiniz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Lütfen. Ama yere düştüm ama neyse ki.
Gözlüğün yok ama.
Anne sessiz ol, kayıttayım dedim ya. Evet arkadaşlar, hemen geçelim şuradaki parkurlardan ne? En sevmediğim parkurlardan biri. Aşırı kolay. Keşke zor olmadığı için çok şanslıyım. Sadece yürümeme bile gerek yok. Koşmama bile gerek yok arkadaşlar. Neyse artık geçiyoruz bu videoyu. Bili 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 bili. Dünyanın en kötü yerlerden biri ben. Bu şef aşçı duygusu. Aşçı duygusu da kaçmam gerekiyor ve bu yer en sevmediğim yer. Sana yemek yapmışlar.
Artık şunu bayıldım. Yuppi. Artık şu canavarı bayıldım. Şimdi dünyanın en hızlı kaydırakta kayma vakti. Oley. Uhu. Anne kayıttayım. Uhu. Videoda buradayım artık. Artık ne zıplayabilirim. Cüppidi cüppidi. Çapılacağım. Orada barınadan. Hayır. Bir tane daha almam gerekiyor yanıma. Yoksa yine ön sonunda başımıza hayır. Hemen şu hapishaneden kaçabilirsek kaçalım. Uhu, kaçacağız arkadaşlar bakın. Hemencecik kaçacağız. Ve kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz. Ha?
Artık bana gerek yok. Sol yere geldim. Efendim? Baba hapishaneden kaçmanın en son yerindeyim. Bunu bitireyim. Hayır. Ya ya. Hayır. Tek şansı var bu canavarı kavuşmak. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Helikoptere bile gidebileceğim. Robot savaşı. Hayır. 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 Neredeyim? Evet. Yenildim. Ve bu son olsun. Tamam.
Lan lan lan. Arkadaşlar son bir deneme yapacağım. Son deneme. Bom bom bom. Aa, abi kaçta yukarı. YouTuber'ım dedim de abi kayıtlarına bakmasın. Aa, kayıtlarına bakar. Hayır arkadaşlar. Son deneyimi de yaptım. Lütfen videoya like atın arkadaşlar. Ne olur like atın videoya. Görüşmek üzere. Bu videoda da görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.